Bayan şivisin sen amına koydum.
Gel bir gel, bir şey diyeceğim gel. Gel Abu gel. Cihan gel. Gel gel, sizi sikeceğim bugün, konuşma. <laughs> Gel dayı gel. Oğlum bak. Bunlar benim takımım, tamam mı? Bunlar bugün sikmezseniz amınıza koyarım. Herkes pasla oynayacak, tamam mı? Bak herkese pas atacağım. Hiçbir zaman bitiricilik yapmayacağım. Herkese pas atacağım, tamam mı? Hadi. Sen forvettesin. Defans defans.
Cebimdekini alsana benim. Fenerbahçe para falan var ya.
Forvettesin. Defans defans.
Cebimdekini alsana benim. Fenerbahçe para falan var ya. Para falan var ya.
Ne var? Ne var oğlum cebinde?
Para var.
Şunu köşeye at.
Nereye, hangi aledeyim ben?
Oradasın oğlum ya. Ya git. Hadi başla. <laughs> Ya <laughs> başlama gene sikerim bak, ayağa oyna. <laughs> Gittirtme, gerek yok. Bravo Cihan. Evet oğlum. Bravo! Bravo! Yaz oğlum. Şu bir. Giyin lan yelekleri giy. Amına koduklarım. <laughs> Bir de benden viski istiyor. Utanmaz herif. Yediği gole bak. <laughs> Bravo Taylan. <laughs> Ya Tosun var ya. Bravo oğlum, bravo.
Yaz bunu.
Allah Allah Veysel. <laughs> Bırak. Kolumu bırak. Amına bırakamam oğlum. Bırakamam oğlum diye bir şeyim var. Kolumu bırak diyorum adama ya. <laughs> Bravo bu. 2-2 hadi. Bravo lan bu. <laughs> Bravo bu.
Abu one more Abu. Aa.
Abi gözünü seveyim.
Bravo oğlum, bravo. Aferin Abu, aferin. 3-2 hadi. Basma, orada kal, kanatta kal. Abu. Sinan orada bas oğlum ya. Bravo Abu. 4-3. Ya senin amına koyayım çakmak ya. Gel bir daha. Bravo Abu!
Ya amına.
Bravo Abu! <laughs> Beyler. Abu. Bravo Abu, bravo oğlum.
Oğlum ya. Önce Osman'ı getirmişsin.
<laughs> Ne oldu? Ağlamayın oğlum.
Ne alacağım oğlum?
Ağlamayın. Ya kafa vuramıyorum zaten, git ya.
Ne yapıyorum ben?
<laughs> Ya anam. <laughs> Gel bir daha, gel bir daha, gel bir daha, gel bir daha.
Ne oldu lan? Ne oldu lan burada?
Chatinho bem de lado, puxa que vem dançar. Você sabe. Agora eu quero. Sabe que vem dançar, você sabe que sentada, pode dançar parada, se tiver muito excitada, pode dançar parada.
En mi corazón, la la la, canta la la la, canta la la la. Vez contigo, eres okay, estamos cool. Yo voy a tener tu cuerpo con la luz de la luna. Yo te vi en mi corazón, la la la, canta la la la, canta la la la.
Kabadayılar değil, düşmanlarım değil, kimse değil, Kenan değil, Sekiz değil. Sen devirdin beni yeğen, sen devirdin beni. Sen devirdiğin yerde bırak beni, bırak git. Devirdiğin yerde bırak beni, git, git, git. O benim canımdı be, o benim her şeyimdi.